Bu arada kanalımıza abone değilseniz götünüzü sikerim ha.
Her birinin milyonlarca takipçisi var. İnternet fenomenleri deniyor onlara.
Aa, evet Nazlı abla, öyle deniyor, internet fenomeni.
Toli, Toli yazıyorsunuz Toli.
Takipçileri var da diplomaları yok. Çünkü fenomenliğin bir diploması, daha doğrusu bir okulu yoktu ama artık var.
Şaka değil mi? Şaka bu yani. Fenomen okulu yapmadınız değil mi? Öyle bir şey yok. üç beş tane TikTokçuyu bir eve sıkıştırıp saçma sapan oyunlar oynatıp daha sonrasında fenomen okulu diye millete yutturmadınız değil mi? Yapmadınız lan, inanmıyorum, hayır. Böyle bir şey yok.
Türkiye'nin ilk fenomen akademisi kuruldu.
İntihar yöntemleri.
Teşekkürler Kavazcım, Kavaz Emre'cim. Bugün de fenom aynen fırlamış gibiyim Kavazcım. Teşekkürler koçum.
Yapmışlar. Gerçek bu arkadaşlar.
Milyonlarca takipçisi olan sekiz genç fenomen bir villada altı ay sürecek eğitime alındı.
Demek bir villa, sekiz tane fenomen ve altı aylık bir eğitim, öyle mi? Geçen biriniz bana bu videoyu attı. TikTok okulu. Atan arkadaşa şaka mı lan bu dedim. Lan lunlu konuşma lan dedi. Evet, biraz gerilmiş olabiliriz. Ee, sonra
Bana atacak biri ben ne derim beyler, tahmin et. Tahmin etmene gerek yok. Beyinleri zorlamayın. Beyinleri sakın ha. Sakın sikerim ha. Ben ne derdim? Yeter ha, sikerim ha derdim. Taşınamadım kanka. Hala aynı yerdeyiz. Balkondayız amına koyayım. Anasına sövmem kanka, estağfurullah deme öyle. Er Hasan seksen bir Prime'le abone olmuş. Arkadaşlar Toli yazarak çekilişe katılıyorsunuz. Sab arkadaşlar. Size özel bir çekiliş. Toli yazarak çekilişimize katılabiliyorsunuz. Bu kadar.
fark ettim ki bu gerçekmiş arkadaşlar. Gelin içeride neler dönüyor beraber bakalım.
Bu bana kurulan bir komplo.
Komik mi lan bu? Komik mi oğlum bu? Bakın şeyi anlayabiliyorum yani, bu girişimi yapan insanları. O insanlar da para kazanmak istiyorlar ve para böyle şeylerde var. Ama bu fikrin çıkış noktasını çok merak ettim. Çünkü ömrümde gördüğüm sürdürülebilirliği en
Video bitsin, çekilişimizi patlatacağız. Toli yazmanız yeter arkadaşlar. Toli yazarak çekilişe katılabiliyorsunuz. Katılmayan arkadaşlar yüz üç kişi oldu.
kötü şey.
Kimi zaman doyasıya eğleniyor, kimi zaman eğitim görüyorlar.
Verdikleri eğitim şu arkadaşlar. İlkokulda şenliklerde oynadığımız salak oyunlar var ya, ya da pikniğe gittiğimizde oynadığımız. Onları her gün oynamak düzenli aralıklarla. Çuval yarışı.
Diploma için büyük bir yarış var. Çünkü e, bu zamanda diplomalı fenomen yok.
Hadi ya, Türkiye'de diplomalı fenomen yok mu? Her şeyin
iki yaklaşık bir altı yedi ay sonra mimarlık diplomalı bir fenomen olabiliyor muyuz arkadaşlar? Ben fenomen sayılıyorum değil mi? Yeter ha, sikerim ha. Sayılıyoruz değil mi lan? <laughs> Yeter ha. Kesin aynen kanka.
Kazanan bir arkadaşlar moderatörlerimize kim olursa artık kime denk gelebilirse yazsın. Birazdan kazananı açıklayacağız.
bokunu çıkaracaksınız değil mi? Yani şu adamın kayıt kapandıktan sonra ellerini ovuşturarak oh bugün de parayı götürdük falan yaptığına yemin edebilirim. Tek amacınız buradaki sekiz vasıfsızın takipçilerini kullanarak para kazanmak. İsim bile koymuşlar bak. Diplomalı fenomen. Şey ben Boğaziçi Üniversitesi moleküler biyoloji bitirdim sen? E, ben de fenomenim işte öyle. Diploma falan aldım. Diplomalı fenomen. TikToker'dan sonra gördüğüm
Bunlar harbiden bunla, bu tarz olaylara inanmamanız lazım arkadaşlar. Fenomenlik bu yoldan geçmez. Bunlara inanmayın. Cem Yılmaz'dan komik adamsın. Fenomen ne kelime. Furkan senin için devam ediyorum videoyu. Kend, beni övdüğün için çok teşekkür ederim Furkancığım. Furkan Bayram Şen ile yücelen ders, Şam dersleri. Teşekkür ederiz.
en boş sıfat.
Ünlü isimler de eğitim programına katıldı.
Çünkü hayatınızda hep şöyle olacak. Vink, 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 vink.
Evet görüyorsunuz ünlü isimler de katılmış. Abi ismini bilmiyorum ama seni bir yerlerden tanıyorum.
Toli yazmanız yeterli. Toli.
Kaç para aldın şu iş için? Hani söyle biz aramızda toplayalım, yeter ki sen şöyle işlere bulaşma.
Bu arkadaşlar buradan
Tamam, çekiliş için yeter arkadaşlar. Çekiliş çekiyorum. Diğer yarısı da videonun diğer yarısını da herkese çekiliş yaparken. Eyvallah eyvallah beyler. E, yeter. Gördüğünüz gibi üç yüz dört yüz kişiye yakın katıldı.
Çekiyoruz artık.
Şu şurada kalsın. Bunu buraya alalım. Videoyu devam edelim. Ben videoyu devam etmek istiyorum. Şunu hatta şöyle alalım. Polinem yazarak katılmaya devam beyler. Devam. Videoyu devam.
mezun olduğu zaman hemen onları ya dizilerde ya sinemalarda göreceksiniz.
Yani Somer Şef'ten beklemezdik. Adam benzemiyor mu lan? Bir tek ben mi benzettim arkadaşlar? Şu şeydeki yarışmanın adını unuttum ya. Tamam aklıma geldi.
Astır bastır şef.
MasterChef'teki jüri değil mi bu? Kardeşim bu kadar mı düştünüz be?
Benim şaka komik.
Fransızca konuşabiliyorum. Bonjour. Mesela bir şey söyleyin.
Star Haber'den geliyorum.
Evet, Star hava. Hayır, olmadı bu.
Hey, that's pretty good.
Oğlum ben bazen var ya gerçekten çok utanıyorum lan.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ben de utandım lan beyler. Ananı biliyorsunuz benim ne kadar utanmaz bir piç olduğumu ama. <laughs>
Bak eskiden böyle olmuyordu. Yemin ediyorum gözlerim yaşarıyor. Bak gerçekten. Hani bu cringe muhabbeti var ya. Harbiden öyle bir şey var. Yani neden bilmiyorum. İzleyemiyorum ya şunları. Ve bunu komik bulanlar var. Hayır Enes, her güzel kız aptal değil. Her güzel kız aptal değil. Lütfen bunu düşünme. Ya sonra diyorlar ki niye böyle bir algı var? E, bonjour. Fransızca konuştum işte. Olmadı mı?
Burada bonjour demenin de bir adabı vardır beyler. Bonjour. Bildiniz mi? Bak. Benim Fransızımı bilen bile vardır. Ben çünkü Paul Pogba'dan gelen bir Fransızcam benim. Biliyorsunuz bildiğiniz gibi. Bonjour. Gel bakalım. Bonjour nasıl okunur? Hatta Google kendi şey yapar mı? Bak ne diyor? Bir şeyler anlatıyor.
Bonjour.
Bak bonjour. Gördün mü? Paul Pogba. Gördün mü? Fransızca beyler böyle bir dil işte. İnsanın ne dediğini anlayamıyorsunuz. Çeviri. Ben de utandım kanka. Bonjour'u şuradan bir Fransız yapalım.
Bonjour.
Bonjour. Gördün mü?
Merhaba.
Türkçe Türkçe bonjour nasıl?
Bonjour.
Bonjour.
Şakayı yaptığımıza göre de <laughs> bitti çünkü arkadaşlar, şaka daha yapamam.
Yani ı falan yapabiliyorum, o ses benden çıkıyor. Dünyada çok az biliyorsunuz arkadaşlar. Merhaba mesela, oldu mu bak? Oldu, oldu, gördüm, vibe aldım. Bak şimdiki daha kötü, izleyin görün.
Böyle şeyler yapabiliyorum. Müziğe ya da sese bağlı ağzımı yüzümü e, yamultabiliyorum.
Evet, sese veya müziğe bağlı olarak ağzını yüzünü yamultabiliyor. Yetenek bu arkadaşlar. Ya dünyada ve sosyal medyada o kadar çok kötü şeyler görüyoruz ki her gün. Ben artık şey yapmaya başladım.
Bu şey hanımefendi de gitti ya, böyle zıplaya zıplaya bir şeyler yapıyordu ya, böyle yüzüne zoom yapıyordu kamerayla yüzü. Siktir edin arkadaşlar. Benim o kadar Türkçem yok. Anlatamam size, aktaramam amına koyayım.
Ya böyle bir şey ya, fenomen okulu. Normal falan karşılamaya başladım lan, bu daha
Bu, bu arabayı da sikiyle sürüyor. Kim sürüyorsa amına. Şunu düzgün sür lan.
kötü bir şey yani. İş alımında düşünsenize. Merhaba efendim, yeteneğiniz nedir? İşte ağzımı yüzümü yamultabiliyorum. Aa, işe alındınız, mükemmel yetenek. Bence kız TikTok çıkmadan önce bunu düşünüyordu. Benim ağzımı yüzümü yamultma yeteneğim var. Bunu nerede kullanabilirim? Sonra TikTok logosu gözlerinin önünde parladı. Bu arada ismini söyleyemeyeceğim haber kanalına kaç para verildi bilmiyorum. Ya da verildi mi reklam için. Ama muhabir arkadaşsa ileriki zamanlarda meslektaş olabiliriz. Ve dostum tamam işini yapıyorsun ama mikrofonu uzattığın insan sana az önce şöyle dedi.
Ağzımı yüzümü e, yamultabiliyorum.
Evet, son olarak eğitimin sonunda sadece dört kişi diplomaya ulaşabilecekmiş. Zaten yarısı ulaşıyormuş. Vallahi arkadaşlar çok ciddi konuşmayacağım. Zaten böyle konular hakkında çok ciddi konuştuk, anlatmaya çalıştık. Bugün sadece alay ettim.
Oğlum diplomalı fenomeni nerede oynatacaklar amına koyayım?
Bak
Ne yap? Diploma fenomen olup diploma olunca ne yapacaksın ki amına koyayım? Ben şu an yüz bin plaketini bile sikime takmıyorum. Kovalamıyorum amına koyayım. Almadım çünkü. Diploması olunca ne olacak ben onu anlamadım. Pornoda diyeni banla amına koyayım. Ne alakası var pornoyla bu? Dalga mı geçiyorsun canım ya?
Bakalım sosyal medya çöplüğünde ileriki zamanlarda neler göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Goodbye motherfucker. Jason Statham'ın yarrağını yiyorsun diyen var. <laughs> Amına kodum sala. Jason Statham nereden geldi aklına? Harbiden zekice ama nereden geldiğini bulmak lazım. Ağır yaşamlar.